Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sezon bitiyor. Sezonun sonu 2 dakika kala tam çekebiliyorum şu an videoyu. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Oğlum yeni sezon geliyor. Otis gelecek. Bakın dakika geldi herhalde. 13. sezonda. Oğlum bir dakika kalacak. Oha. Acaba yeni sezon nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Nulls Brawl'la zaten şu an Otis Gel'le oynayabiliyorsunuz. Kostümünde yılanlı bir şeydi herhalde. Fremum. Mumya. Mum. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar 70'e gelmemiş kadar kala sezon bitiyor. <gasps> Bir dakika kaldı. Oğlum oha. Kesin bitti lan. Oğlum dur lan yanlış şey. Lan. Oğlum. Şey seç.
Konuşamıyorum ikinizle de ya. Yok ben bir şey demeyeceğim kimseye ya.
Oğlum özür dilerim ses geldi. Oğlum bir dakika kaldı. Bir dakika. Hadi ya. Şimdi 50 saniye kalacak. 50 saniye oğlum. Oha sezonun sonuna. Oğlum oha. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Oha oğlum. Hiç böyle sezonu beklememiştim ya. 4 saatlerdir bekliyorum. Hazırsınız, geliyor yeni sezon. Maça giremem. Çünkü maça girdiğim an arkadaşlar sezon zaten sıfırlanır, göremeyeceğiz. Oğlum 10 saniye kaldı. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Oha! Oha! Bak Otis. Aynen Premium Firavun Otis. Oha! Otis açıldı şimdi, bakalım Otis'e. Eyvallah. Bilmem. Ha, iyi geldi. Hepsini arkadaşlar ben Bonnie. Şimdi arkadaşlar video bu kadardı. Hepsine görüşürüz. Bay bay.